Nedret Ersanel. Amerika'nın F otuz beş ve S dört yüz baskısının ardında ne var? Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack'ın tekrarlayan açıklamaları, hatta Büyükelçiliğin resmi sosyal medya hesaplarından Türkçe-İngilizce yayınladığı S dört yüzleri atın, F otuz beşleri alın mesajları, Amerika'daki bu coşkunun neden şimdi yaşandığını merak ettiriyor. Şöyle diyor: Amerika, Türkiye'nin F otuz beş programına tekrar katılma isteği ve Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemini elinde bulundurması hususunda Türkiye ile süregelen görüşmeler yürütmektedir. Amerikan yasalarında belirtildiği üzere Türkiye'nin F otuz beş programına dönebilmesi için S dört yüz sistemini artık kullanmaması ve elinde bulundurmaması gerekmektedir. Başkan Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki olumlu ilişki, yeni bir işbirliği ortamı yaratarak bu hususta neredeyse on yıldır yapılan en verimli görüşmelerin gerçekleştirilmesini sağlamıştır. Temennimiz bu görüşmelerin önümüzdeki aylarda hem Amerika'nın hem de Türkiye'nin güvenlik gereksinimlerini karşılayan bir gelişmeyi getirmesi yönündedir. Normalde Amerikan yasalarında belirtildiği üzere cümlesinden sonra masadan kalkmak gerekir ama asıl cümle şu tabii. Başkan Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki olumlu ilişki yeni bir işbirliği ortamı yaratarak, yani diyor ki artık yeni bir dünya ve bölge düzeni var. Trump da Biden değil. Daha önemlisi şu anki Amerika ile o zamanki Amerika arasında dağlar var ki bu doğru. S dört yüzlere artık ihtiyacınız yok, F otuz beşleri satalım size. Tamam da aksayan bir yer mi var? Evet, aramız önceki yönetimlere kıyasla fersah farkı iyi. E zaten görüşülmüş. on yıldır yapılan görüşmelerin en verimlisiymiş. Bu acele ne? Kızıl Elma'nın görmeden fırlatıp F on altı vurduğu füze kadar hıza gerek var mı? Hani şu Kızıl Elma'nın uçtuğu, Murad'ın gördüğü, Gökdoğan'ın vurduğu olay. Acaba Amerika'nın motivasyonu bu mu? Bu kadar bastırmaya Ankara'nın manidar sessizliğinin yarattığı korku mu teşvik edici oldu yoksa? Çünkü Cuma günü Milli Savunma Bakanlığı da ilgili soruya gayet top çeviren bir cevap verdi. Mesele bu denli öne çıkınca, haber kanallarında S dört yüzün kuyruk acısını çıkarmaya çalışan gizli batıcılar da maşallah hemen sökün ettiler. F otuz beş ve S dört yüz dosyaları birçok başlık altında işlenebilir. Teknik boyutu var ki aman aman sabahlar olmasın. Ekonomik boyutu var, siyasi boyutu var, yeni düzen açısı var, neye lazım bakışı var, ihtiyaç mı değil mi tartışmaları var. Var ki var.
Bunları konuşmak yanlış mı? Hayır değil. Ama bunların kendi içinde hiyerarşik bir tasnifi olmak lazımdır. Birinci ve en üstteki başlıksa bağımsızlıktır. Bu niza nereden çıktı? Sadece Patriotları vermediler, biz de kızdık, S dört yüz aldıkla sınırlı değil ki. Yerli ve millidir ana eksen ve dahi Türk bağımsızlığına yaslanır. S dört yüzlerin politik menzili silah menzilinden çok daha fazlaydı. Acil bir ihtiyacı yamıyordu ama asıl boğazına kadar Amerikan silahına batmaya çekilen kırmızı çizgiydi. Gerisi bizde demekti. Biz yapacağız uçaklarımızı, SİHA'larımızı, gemilerimizi, hava savunma sistemlerimizi de demekti. Yaptık da yapıyoruz da. S dört yüzlerin alım sürecinde hatırlayınız, kime karşı alıyorsunuz kardeşim bu sistemi tartışması açılmıştı. O günün Türkiye-Amerika ilişkileri o haldeydi ki Amerika'ya karşı diyenler bile çıktı. Kimse de yok artık diyemedi çünkü konjonktür öyleydi. O halde bugün F otuz beşler kime karşı alınıyor sorusu meşrudur. Amerika'ya karşı zaten kullanamazsınız. Bakmayın sızlanıp şikayet etmelerine, Yunanistan'a ihtiyaç yok. Türkiye'nin niyetinden kuşkulansa Avrupa Eurofighter'ları vermezdi. Zaten savaştırmazlar da. Suriye tehdit değil, Irak tehdit değil, İsrail'i zaten vurdurtmazlar. Uçak çalışır mı çalışmaz mı belli olmaz. Kala kala iki ihtimal kalıyor, Rusya ve İran. İyi de Amerika-Rusya neredeyse kankalığa yürüyor. Amerika'nın yeni strateji belgesinin çıktıları tam bunu söylüyor. Artı bu adamlarla bin tane işimiz var. İran'la da kimse kolay kolay savaştıramaz bizi. O kadar aklımız var Allah'a şükür. İsrail'le kol kola Tahran'ı mı bombalayacağız? Kaldı ki çok yazdım, söyledim. Böylesi yapısal ve stratejik silahları sisteminize oturttuğunuzda bünyenizin atması on yıllar sürüyor. Belli ki Amerika'nın S dört yüzlerin tasfiyesi ve F otuz beşlerin satılması konusundaki tutumu, Türkiye'nin gıcır gıcır ordusunu daha parlatmaktan çok gıcır gıcır dolar ihtiyacına dayanıyor. Ama o dolarlar da bize kadar. Türkiye-Amerika ve Türkiye-Avrupa ilişkileri apayrı bir sürece gelip dayanmış bulunuyor. Şartlar tamamen değiştiğinden, bildik, öğrenilmiş, yerleşmiş tarif ve tasvirler riskli sonuçlar üretebilir. Yeni gerçekliği en hızlı ve doğru fark eden Türkiye'nin A B sürecini, hatta tam üyelik sürecini aktif hale getirmeyi öngören politikalar önermesi garip gelebilir. Çünkü denebilir ki ve öyledir, Avrupa ekonomik, sosyal, siyasal, askeri açıdan sürünüyor. Biz iyi günlerinde dahi anlaşamıyorduk. Neden şimdi onlara iyi davranıyoruz?
Doğrudur, yanlıştır. Ayrıca konuşuruz ama bir eğilim var ortada. Amerika, Orta Doğu Hazar Havzası, Körfez ve İran, Afganistan, Pakistan hattı dahil kendi kafasında bir düzeni tutturmaya çalışıyor. Bir geçiş planı bu. İkinci adımı Amerika'nın siyaseten hatta fiilen bölgeden çekilmesi ve emanetçilere bırakması ama gözlemlemeye devam etmesi aşamasıdır. Avrupa ve Birliği çok kutuplu dünyanın asal oyuncularından biri değil. Bu da Türkiye ile ilişkilerini daha derli toplu yapma politikalarını peşinden getiriyor ve Ankara için maddi kazanımlar demek. Üstüne Avrupa'da siyasi değişimler bekleniyor. Washington ve Moskova için de uygun desteklenen bir hal bu. Yani Türkiye'nin A B sevgisi güncellenmiş bir aşk hikayesi. Fakat eskisi değil. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Nedret Ersanel. Hareket var, harekat var mı? Terörsüz Türkiye süreci bile esasında Amerika'nın en son ulusal güvenlik stratejisi Kasım iki bin yirmi beş belgesinde görüldüğü üzere Trump yönetiminin nasıl bir dünya istediği kadar nasıl bir Orta Doğu tahayyül ettiği bilgisine de dayanarak kuruldu. Ankara'nın hep aklındaydı. Konjonktür Trump'la gelince adım atıldı. Trump'lı Beyaz Saray'ın Türkiye'ye, Türk ordusuna, Suriye gerçekliğinde Ankara'nın yerine nihayet tüm bölgede tahayyül ettiği Pax Trump'a düzeni, Irak ve Suriye'de hele Türkiye'de istikrar bozucu hareketler istemiyordu. Bugün itibariyle mesela Suriye'de işlerin beklenen minvalde gitmediği, hatta İsrail Gazze'de soykırım yavaşlamış olsa da sarı çizgide takıldığı ikinci fazada belki gecikerek gireceği gözlemleniyor. Nitekim Netanyahu sadece Filistin'de değil Suriye'de de çizgi bozmayacağını, işgal ettiği bölgelerden çekilmeyeceğini açıklamış bulunuyor. S D G'nin Şam yönetimine entegre olmasında ilerleme yok. Bu da herkesin bildiği üzere yılbaşına takvimlenen zamanın bir askeri harekatı gündeme getirip getirmeyeceği tartışmalarını beslemiş bulunuyor. Ne lazımsa Türkiye'den, harekat Suriye'den. Şunları zaten görüyoruz, önümüzde oluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri konvoylarının Münbiç vektöründe ilerlediğini gösteren videolar, Genelkurmay Başkanı ve Kurmay heyetinin Şam ziyareti, kimi okumalara göre Şara'nın askeri üniformayla namaz kılmasındaki sembolizm, S D G elebaşı Mazlum Abdi'nin İsrail gazetesine açıklamalarda bulunması, inada devam etmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Suriye'de ve Irak'ta askeri varlığımızı görevlendiren tezkereyi üç yılda uzatması, nihayet yılbaşı geri sayımı, hepsini cem ettiğimizde Türkiye'nin büyük bir askeri operasyona, harekata girişmek üzere olduğuna ilişkin kanaat oluşuyor.
Ama anladığımız kadarıyla öyle olmayacak. Bunu yapacak olan Türkiye değil, Suriye. Bir eksiği ihtiyacı olduğunda da bu askeri destek ve bağlı tüm lojistik, istihbari, belki kritik noktaları ele geçiren, vuran bazı çıkmalar da olabilir vesaire. Ama ana tema Şam ordusu ve harekete geçireceği diğer Suriye unsurları ülkenin güneyindeki olaylar sırasında yapıldığı üzere olacaktır. S D G bu haliyle Suriye'de yaşamını sürdüremez. Öyle veya böyle bitirilmesi gerekiyor. Bunda şüphe yok. Şam yönetimine uyumlu hale gelmezse sahadaki gerçeklik böyle işleyecek. Barzanilerin yediği ciğer nereden geliyor? Ayrıca izlememiz gereken ana sorunun yanında tali gibi görünse de özel olarak takip etmemiz gereken merak ve şüphe kaşıyan olaylar var. Mesela I K Y B Başkanı Neçirvan Barzani'nin Y P G S D G'nin dağıtılması için yapılan çağrılar gerçekçi değil. iki bin yirmi üçte biz de Amerikalılarla benzer bir sorun yaşamıştık. Bize de herkes yeni orduya katılmalısınız dedi ama biz bunun pratik ve gerçekçi olmadığını söyledik. S D G için de aynı durum geçerli. Suriye ordusuna katılmalarını düşünmek yanlış bir yaklaşım demesi ne anlama geliyor? Barzanilerin son dönem çıkıntılıkları ve buna Türkiye'den gelen yanıtların yüksekliği, Barzanilerin silah bırakmayın aklının ardındaki dinamiklerle mi ilgilidir? Neden Irak'ın kuzeyindeki yönetim S D G'nin Suriye'deki pozisyon kaybından rahatsız olmaya başladı? İsrail'in her iki ülkedeki girişimleri mi? Suriye'de S D G'nin eritilmesi vakasının Irak'ta kendi başına gelebileceği korkusu mu? Bilmiyoruz ama fazla kıpırdanmaya başladıklarını görüyoruz. Gerçek şu, Neçirvan Barzani Ankara'nın karşısında pozisyon aldı. Amerika, İsrail yüzünden mi yalpalıyor? İkincisi Amerika'nın tutumu. Amerikan genel politikasının Y P G S D G'nin Şam yönetimine entegre edilmesi düşüncesini koruduğunu düşünüyorum. Ancak kılçıklar var. Bunlardan biri Amerika'nın uzun yıllar ve yüklü maddi ve siyasi yatırımlar yaptığı S D G'yi terk etmekte zorlanması. Bu zorlanma hali de daha çok CENTCOM üzerinden okuduğumuz bir yapının örgütle vedalaşmakta zorlanması, sürekli Beyaz Saray'a vahlanması, bölgede ve dünyada bu terk edişin kötü örnek oluşturacağı, bir daha kimseyi ikna edemeyeceklerinden hareket ediyorlar. C I A de aynı konuda mızmızlanıyor. Fakat anlamadıkları, daha doğrusu anlamak istemedikleri, Trump politikalarının zaten bu tür operasyonları, örneğin Afganistan benzeri felaketleri görmek istemediği, bu yüzden itirazlarının etkisi sınırlı kalıyor. Şimdiye kadar da işine bak sen cevabını aldılar. Malum bir de İsrail sorunu var. Tel Aviv'in Amerika üzerindeki etkisinin şu sıralar bütün tuşlara basmak kadar ağırlıklı olduğunu izleyebiliyoruz.
Amerika'nın Suriye yönetiminin arkasında durduğuna hiç şüphe yok. Gel gelelim bilhassa Büyükelçi Barrack'ın konuşmalarındaki gelgitlere baktığımızda açık savrulmalar görülüyor. Süreci ağırlaştırır mı bakacağız. S D G bitmeden tüm bölgeye huzur gelmeyecek. Amerika'nın S D G ile ilişkilerinde de oraları geçtik denilen noktalarda beliren haberler var. Bölgede Amerika-S D G işbirliğini yansıtan gelişmeler de yaşanıyor. iki Aralık'ta Amerika tarafından Fırat'ın doğusuna zırhlı araçlar ve konteynerlardan oluşan lojistik destek sağlandı. Geçen hafta Amerika devriyesi Fırat'ın batısına geçerek Deir ez-Zor'a girerek kısa bir tur attı. beş Aralık'ta ise Haseke'de S D G'li teröristler Amerikalı askerlerle ortak tatbikat düzenledi. Amerika askerleri tarafından eğitilen iki yüz elli kadar Y P J'li terörist için resmi tören düzenlendi. Yine Amerikalılar tarafından eğitilen otuz rütbeli S D G militanı yeni görev yerlerine geçti. Militanlara liderlik, askeri taktik, cephe idaresi eğitimleri verildi. Milliyet dokuz Aralık. Bu türden akıl karıştıran yalpalamalar şimdilik Washington-Ankara arasında lisan-ı münasiple yönetiliyor. Ancak Y P G S D G'nin son bulmadan sadece Suriye'nin değil, İsrail dahil bölgenin huzur bulması zor. Yani o ulusal güvenlik stratejisi yalan olur. Nedret Ersanel, Yeni Şafak.